Evet, selam dostlar. Konu birkaç gündür nereden gidiyor? Airdrop'lardan gidiyor. Kazanıyoruz, kazanıyoruz. üç beşte olsa akıyor bir şeyler. Bazen üç beşten çok daha fazla akıyor. Bazen üç beş kuruşçuk akıyor. Zaten ülkemizde gün geçmeye ki bir şeyler yasaklanmasın. O yüzden hazır size son kez seslenebiliyorken belki de buralardan doğal olarak kazandığımız airdrop'lara öncelik veriyorum artık. <laughs> Direkt bunların videosunu çekeyim ki unutan, almayan, e, falan filan kimse olmasın diye. Çünkü Zeta'da biliyorsunuz uzun zamandır, uzun zaman öncedir katılmıştık. Hatta yani Zeta'ya ben tabii ki hani iki üç yıl önceden falan katılmışlığım bile vardır. Şu en aşağılara gitsem de neyse. Bir ben zaten almıştım, e, altı ay önce bin beş yüz dolar bir airdrop atmıştı o zaman. Sonra biliyorsunuz kaçırmayın diye e, üze-, üzer sizi demiştik. Zeta'nın airdrop kampanyası başladı deyip işte haftalık gidip görevleri yapıp X P'ler kazanıyorduk. Ufak ufak çok düşük, e, meblağlarda fee'ler ödüyorduk falan, işte bizi bayağı uğraştırdılar. dört beş ay, üç ay artık kaç ay sürdüyse işlemler silsilesi yapmıştık. Tabii ki bunu izleyen üç nokta dört K insan var. E, ara ara soruyordunuz, Üstad bu Zeta'nın airdrop'u ne oldu? Bu Zetacılar kaçtılar mı? Ne oldu? Hayırdır, atmıyorlar mı? Atıyorlar dostlar, atıyorlar, atmışlar. Bazılarını çok da güzel atmışlar. Bana da ortalama atmışlar diyeyim. Size de büyük ihtimalle, e, Zeta'yı unutan arkadaşlar girip mutlaka cüzdanlarınızı kontrol edin. Neydi bu X P falan kastığımız yerin adresi? Zeta Hub'tı. Biliyorsunuz buraya gelip burada haftalık şurada en altta amelasyon görevleri nerede? Ha, şu X P kazanmaca yerine gelelim. Oğlum lan ne Zeta Chain doğrulamasına geçiyorsun? Haydi doğrula. Hadi yavrum. Aynı ka-, şeydeydik zaten. Heh. Bu X P kısmına geçtiğinizde, e, şu altta en alta geleyim, işte şunu yap bunu yap gibi görevler vardı hatırlarsınız. Bunları yaparak X P'ler kasmıştık. Ben ne dört yüz bin puanı falan gelip orada bırakmıştım. Şu green, e, sembolünü almak için en yüksek buydu zaten galiba, değil mi? Evet, en yüksek buydu. Çünkü neden? E, şimdi mesela arkadaşlar biraz sonra onları da tek tek göstereceğim size. Explore Rewards kısmı var. Yani ödülleri keşfedin kısmı var. Burada gördüğünüz gibi. Burada bazı projelerden ödülleri alabilmek için mesela green level olmanızı istiyor. İşte bazısı black olan var falan filan. Duruma göre değişiyor. E, Zeta'nın bunca zamandır X P'sini kasıp bu kadar X P toplayıp görevlerini yaptık. Zeta kendi büyük ihtimalle bir airdrop atmayacak arkadaşlar. Zaten açıklama da Twitter'dan, e, yapmışlardı. Demişlerdi ki biz, e, airdropları, e, kendi ağımızda çalışan, kendi ekosistemimizi kullanan firmalar üzerinden airdropları atacağız demişlerdi. Öyle sizin gidip cüzdanınıza direkt gelin şuradan airdrop'u alın demeyeceğiz demişlerdi. Ve son on beş yirmi gündür tek tek burada şu X P kısmına geldiğinizde arkadaşlar şurada Explore Rewards kısmı var. Şuradan da All Rewards, yani tüm ödüller dediğinizde burada tek tek projelere belli ki, e, airdropları dağıtmışlar. Bu projelerde tek tek size airdrop atıyor. Ne atıyor? Zeta atıyor. Zeta token atıyor. Şimdi gördüğünüz gibi bur-, buraya girdiğinizde X P, unutmayın, X P kısmından tüm, e, ödüller kısmına geldiğinizde burada airdrop açıklayan bir sürü sayfa var arkadaşlar. Tabi boktan olan tarafı hepsini tek tek gidip check etmeniz, kontrol etmeniz gerekiyor. Mesela şunlar şu, şu an kontrol edilemiyor. Ama örnek olarak ben hepsini tek tek kontrol ettim. Kazandığım birkaç güzel yer var. Edi'den falan almışım. Ama siz belki bu sitelerde de çok işlem yapmışsınızdır falan filan. Hepsini mecburen tek tek kontrol edip ne kadar kazandığınızı görmeniz lazım. Ha ben bunlardan evet zaten almışım sıfır nokta sıfır iki, bundan sıfır Green, bakın Green X P Users diyor mesela. Yeşil kullanıcılara vermişler bunu. Ee, almışım galiba ben bu ikisinden. Her neyse siz girdiğinizde sizde de böyle bir ekran olacak. Şuradan arkadaşlar check eligibility, ben tabii yan tarafta açıyorum. Kontrol et kısmına basıyorum. Örneğin üç tane siteyi açtım şimdi yukarıdan. Şimdi Sugar, Sugar sitesi diye bir site. İşte buraya ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şuraya örneğin ben şimdi bir cüzdanı, e, kontrol ettiğim için çünkü connect gözüküyor. Ne yapacaksınız? Cüzdanınızı bağla diyeceksiniz. MetaMask'ınızı bağlayacaksınız. Zeta'da X P kastığınız MetaMask'ınızı bağlamayı unutmayın. Bağladığınızda eğer bir airdrop alma hakkınız varsa burada yazıyor. Mesela ben bu siteden almamışım. Ben mesela claim are not open. Mesela bu ikinciye bastığımda daha açılmamış diyor. Okey. Ee, buna geliyorum. Bunların hepsini ben tek tek bağladım. Mecburen siz de her geldiğinizde tek tek bağlamanız gerekiyor. Bağladığınızda burada kazandığınız bir şey varsa yazıyor dostlar. Bunu da direkt MetaMask'ınıza çekebiliyorsunuz. Zeta ağında, ZetaChain ağında. Ee, bundan da almamışım örneğin Rubik'ten. Ee, mesela evet aldım. Bunu da hatta aldım, şey yapmadım. Ee, çekmedim size de göstereyim diye. Mesela Edi Finance. Biz burada ne yapmıştık? Swap işlemi yapmıştık. Yüksek swaplar yapmıştık. E, likidite eklemiştik falan filan. Şimdi ben buraya geldiğimde arkadaşlar cüzdanımı bağladığımda ki direkt gördüğünüz gibi diyor ki yüz otuz tane Zeta kazandın bizden diyor. E ne yapıyorsunuz? E gelip bunu alıyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Claim Now butonuna basıyorsunuz. Hop hemen göstereyim onu da. Gelip ZetaChain ağında onaylıyorsunuz. Zaten fee'yi gördüğünüz gibi Zeta tokenle ödüyoruz ama hani fee almıyor bile neredeyse. Onaylıyorum ve yüz otuz tane Zeta token, e, bu cüzdandan Edi Finance'te kazanmışım. Ha, yüz otuz token ne derseniz arkadaşlar. Zeta tabi bir zamanlar iki dolardı falandı filandı. Tabi bu ete, şey düşmelerde etmelerde tabi airdrop da verdikçe düşüyor fiyatı doğal olarak. Ama yüz elli tanesi bile ne ediyor? yetmiş üç dolar ediyor. Taş atıp da kolum mu yoruldu? Hayır, X P kastım ki, ki örnek olarak söyleyeyim. Bizim Telegram grubunda altı yüz falan kazanan gördüm. altı yüz tane Edi Finance'ten alan gördüm. Ne ediyor? üç yüz dolar ediyor.
Büyük ihtimalle aramızda şu an bu videoyu izleyip gidip kontrol edip böyle yüksek meblağlarda kazanan arkadaşlar da olacak. Onlar da yorumlara yazarsa sevinirim. E, dolayısıyla Zeta'yı şimdi diğerlerinin hepsini tek tek göstermeyeceğim. Bakın şurada altında e, check eligibility nasıl okunduğunu da tam anlamadığım şu kelimeden nefret ederim. Neyse, e, bunun hepsine tek tek cüzdanlarınızı bağlayıp arkadaşlar tek tek kontrol etmeniz gerekiyor. Ben bir yerden daha almıştım. Şu muydu? Diğerlerinde bende bir şey yoktu çünkü. Ha yok, Zeta Swap mıydı galiba? Şuna bir bakalım. E, Zeta'nın nativinden bir şey alamamışım. Sıfır diyor. Tamam. Öbürüne geçelim. Heh, bakın bundan da Zeta Swap'tan da otuz tane Zeta kazanmışım. Ben tabi bunları kazandığımı hemen görebiliyorum. Neden? Çünkü daha önce tek tek hepsine, bu arada hatırlatayım tekrar, cüzdanımı bağladığım için. Siz her bunların, yani en bokta olan tarafı bu. Her birine tek tek cüzdanlarınızı bağlayıp tek tek kontrol etmeniz gerekiyor. Keşke e, şurada yazsa direkt, kardeş bak şundan şu kadar aldın, şundan şu kadar aldın dese de gidip öyle alsak. Bunlara tek tek bağlayıp işte kazandım mı kazanmadım mı uğraşmak biraz zaman alıyor. Gelelim bu otuzu da alalım. Öbüründen kaç aldık? yüz elli miydi? otuzu da bundan aldıysak yüz kırk mıydı öbüründen? Neyse hatırlamıyorum. Hadi diyelim <clears throat> totalde yüz seksen, bir ufak tefek daha vermişti. Hatta bana bir on tane daha başka projeden almıştım. Ne ediyor? Yani yüz dolara yakın şu anki ederiyle bir de düşünün. Hani bu bir ara iki dolarlardaydı. Ha, birazcık Ethereum tekrar üç buçuklara falan gitse bu da sıfır yetmişlere falan gelir. Yani ortalama iki yüz dolara yakın para kazandı. Tabii ben bu fiyatlarda satmıyorum. Herkesin kendi tercihidir alıp satmak. Bu arada nerede satarsınız alırsınız zaten e, bir sürü borsada var. Oralara gönderip alıp satabilirsiniz. Ki zaten şu Zeta Swap falan filan gibi e, biliyorsunuz burayı kullanırken bir sürü swap sitesinde kullandık. Bunların herhangi birinde de gidip swap dolara çevirebiliyorsunuz. Onda bir sorununuz yok. E, borsaya da istediğiniz yere gönderip satabilirsiniz. Yani e, ben şu an en minimal değerlerle hesaplıyorum. doksan beş dolara yakın, yüz dolara yakın para vermiş Zeta. Bazı arkadaşlar dediğim gibi çok daha yüksek altı yüz yedi yüz tane kazanan var. O var, bu var. on beş yirmi kazanan da var illa aramızda. Onda da bir sorun yok. Ama yani e, sonuç olarak finalde baktığımda sövecek bir şey bulamıyorum Zeta'ya kendi adıma. E, kazananları da gördükçe e, kullanma oranınıza göre airdrop vermişler. Hem keşke böyle yapmasalardı. Tek bir airdrop atsalardı kendileri tek tek, madem bizim bu hesap yani yaptığımız işlemlere göre hesaplayıp şurada bir claim butonu çıkarıp tamam kardeş sen yüz doksan tane aldın deyip ben bir tuşla gidip alsaydım. otuz iki milyon parçaya bölmeselerdi, hepsini tek tek bakmasaydım. Dediğim gibi buradan gelip cüzdanınızı bağlayıp, ha bu arada buraya yeni yeni siteler de geliyor bu arada. Hani sadece bugün bunlara bakıyorsunuz, yanlış anlamayın. Yarın diğer sitelerde buraya eklendikçe arkadaşlar, ki şunlar ya daha açıklamamışlar mesela, bunlar da açıklayacak. O yüzden yarın öbür gün gelip bunlardan da büyük ihtimalle özellikle mesela Space I D diyor. Biz burada işte Zeta ile ilgili şey aldık. Mesela benim Crypto Escobar Zeta. Domain falan aldığımız için büyük ihtimalle buradan da Zeta kazanmış olacağız. Gibi gibi bu sitelerden de belki yarın öbür gün buraya yeni sitelerde ekleyecekler.
Yani burayı bir kere bırakıp e, kontrol edip bırakmayın. Ha, ben her seferinde videosunu çekmem artık. Hani şunun da sitesi eklendi, gidip oradan kontrol edin demem. E, Zeta'yı nasıl alacağınızı gösterdim. Şu X P Reward kısmı, tekrar X P'ye geri tıklayayım. Şuradan All Rewards kısmından arkadaşlar e, gelip ara ara burada yeni bir site eklenmiş mi falan filan diye kontrol edersiniz. E, Zeta böyle parça parça atıyor. Dediğim gibi ben şikayetçi değilim. Ee, yani verdiği oranlar anlamında söylüyorum. Hani yüz dolar, yüz elli dolar, iki yüz dolar bunlar temiz ve güzel paralar. Çoğu testnet'ten, e, çoğu stake ettiğimiz, e, projeden böyle paralar kazanamıyoruz. E, bence değerli ki bir de dediğim gibi şu an en diplerinde falan olmasına rağmen zaten en dip ne görmüş ki bu yani. sıfır otuz dokuzları falan görmüş. Hatta son bir yayına bakarsak kaçı görmüş en dip? Yani sıfır otuz altıyı görmüş gördüğünüz gibi daha şurada. Ee, birazcık yani bir Temmuz'un ortalarında yetmiş sentlerde falandı yani, az buz değerler değil. O yüzden hani burada yazdığımın neredeyse aslında iki kat-, iki, bir buçuk iki katına kadar kazanmış oluyorum. yüz elli iki yüz dolarlar. Ha, okey, okey yani. Yani şöyle bir yıla bakarsak dediğim gibi iki dolar olduğu zamanlar bile vardı ki ben airdroplarımı şuralarda falan sattım. O bin beş yüz dolar kazandığım zamanlar şuralarda bir yerde satmıştım galiba. bir seksen doksanlarda. Ha, tutup tutmamak ya da işte bu para eder mi etmez mi onlar artık ben burada hiç kimseye yatırım tavsiyesi ve finansal fikir vermiyorum, yanlış anlamayın. Ee, kazandığımız değer olarak söylüyorum. Burada şu an az görüyor olabilirsiniz. Ha, beklerseniz belki tekrar bir doları görür, bir şey görür ya da belki daha da kötü olabilir. O sizin kararınız. Her neyse dostlar. Airdroplar dediğim gibi kanalda gelmeye devam ediyor. Katıldığımız her şeyin tek tek böyle bir, e, karşılığını alıyoruz. E, yani yüzde yüz alıyor muyuz? Yani yüz projeye katılıyoruz, hepsinden airdrop alıyor muyuz? Tabii ki öyle bir şey yok ama bu aralar baya baya son iki aydır güzel airdroplar aldık. E, çok seven arkadaş da oldu, az bulan da oldu, şöyle olan da oldu falan filan. İlla hiç kimseyi mutlu edemezsin ömrünün sonuna kadar. E, airdroplar kimine biraz şans işi artık, kimine fazla atıyor, kimine az atıyor. Ha, Starknet gibi işte yavşak projeler, Z K gibi projeler ayrı. Onlarınkiler airdrop değil zaten. Onlar Uganda teyzeciliği yapan projeler ama bu tarz işte Matrix'tir, iki tweet at beğen on dolar verdim diyen projeler bile bence, e, airdrop vermiş sayarım ben bunları. Çünkü ne bekliyorsun kardeş? Hani iki tweet attın diye sana adam çıkarıp suratına bin dolar mı fırlatacak? Yani tabii ki öyle şeyler olmayacak. E, Zeta da bizi aylarca uğraştırdı. Verdiği ortalama yüz elli iki yüz dolar bir para vermiş. Yani ben bu devirde hani yüz elli iki yüz dolar üzülmem. Gayet güzel paralar. Keşke Zeta gibi on tane proje olsa beni üç ay beş ay uğraştırsa da totalde iki bin dolar üç bin dolar kazansam. Oho mis, öp başına koy derler. E hadi. Bugün çok anlatacak bir şey yoktu. Goy goyu uzattım biraz. Ne yapıyorsunuz dostlar? Bu kadar güzel airdroplar alıyoruz. Onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. En kötü hani ilk defa belki benden duydunuz. Alıyorsunuz ciciş ciciş airdroplar ama şuraya da bir beğeni atmayı, E, abone olmayı falan unutmayın. Bu arada e, onu gerçi söylerim ama yine bir e, projeyle, güzel bir projeyle anlaşma yapmak üzereyim. Güzel çekiliş yapacağım. Çok değerli bir Node Key olacak. E, bu hani tanesi dört yüz, üç yüz elli, dört yüz dolar olan bir şey dağıtacağım. Tabii ki sadece katıl üyelerini artık dağıtıyorum biliyorsunuz. O yüzden e, katıl üye olmayı da düşünürseniz düşünebilirsiniz. O sizin tercihiniz. Ya da olmazsanız da hiç sorun değil. En azından ama videoları beğenmeyi, izlemeyi unutmayın ki bu tarz güzel, size de katkı sağlayabileceğim fırsatları e, sağlamış olursunuz. E, kazanacak en azından üç dört arkadaş e, adam başı dört yüzer dolar kazanacak. Daha ne olsun, daha ne olsun. Hadi bakalım, elimizden geldiğince dağıtmaya, birlikte kazanmaya devam edeceğiz inşallah. Görüşmek üzere dostlar bir sonraki videolarda.